Evet sevgili öğrenciler, bugün cep telefonunda uzaktan erişim, uzaktan eğitim programında kullandığımız Zoom Meeting programını cep telefonlarınıza nasıl indireceksiniz, nasıl giriş yapacaksınız ve nasıl kullanacaksınız? Bununla ilgili videolu bir anlatım size hazırladık. Bu videodaki adımları takip ederek siz de kolaylıkla uzaktan erişim programına katılabilirsiniz, faydalanabilirsiniz. Evet, öncelikli olarak cep telefonumuzda değerli arkadaşlar Google Play Store'a giriyoruz. Girdiğimiz yerde Zoom yazıyoruz. Zaten Zoom yazdığınız zaman karşınıza çıkan ilk uygulama Zoom Cloud Meetings. Burada yükle diyorsunuz ve programın cep telefonunuza inmesini bekliyorsunuz. Program 28 MB. Fazla boyutu büyük değil. Yüklemesini bekliyoruz. Bu programa üye olarak erişim sağlayabileceğiniz gibi üye olmadan da daha basit, kısa yoldan giriş yapabilirsiniz. Evet. Programımız indi. Açılmasını bekliyoruz. Ve burada aç diyoruz programı. Karşınıza böyle bir ekran gelirse Continue to US bölümünü tıklıyorsunuz. Evet, ilk önce karşınıza böyle bir ekran gelecek. Sign up giriş, Sign up içeriye girmek, Sign up kayıt olmak herhalde. Biz bu alttaki ikisiyle işimiz yok. Mavi zemin üzerindeki Join a Meeting bölümüne tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Şimdi en üstte bakın imlecin yanıp söndüğü yerde Meeting ID diye bir yer var. Oraya dersten önce öğretmenin size gönderdiği bir kod var. O kodu gireceksiniz. Ben örnek bir kod girerek bir toplantıya giriş yapacağım. 815 002 36 24. Bu gireceğiniz toplantının kodudur. Her ders öncesi dersi işleyecek olan öğretmeniniz WhatsApp grubunda size gireceğiniz dersin kodunu gönderecek. Sizler de o kodu bu gösterdiğimiz yere gireceksiniz. Girdikten sonra aşağıda Join Meeting sekmesi aktif hale geliyor. Tabi şurada benim ismimin yazılı olduğu yere siz kendi adınızı yazacaksınız. Mesela işte öğrenci Ayşe.
Adınızı da yazdıktan sonra Join Meeting bölümüne tıklıyorsunuz. Şimdi bizden bir password, bir şifre istiyor. Öğretmeniniz aynı zamanda giriş koduyla beraber bir giriş şifresi de size göndermiş olacak. Her dersin başında dediğim gibi bir tane ID denilen giriş kodu, bir de şifresi size WhatsApp grubunda göndermiş olacak. Biz de şifremizi girelim. 611 684. Şifremizi de girdikten sonra OK diyoruz ve odaya girmeyi bekliyoruz. Bu tür ilk girişte bu tür şeyler gelirse kabul edin, izin verin. Evet. Ondan sonra Join with Video diye bir özellik ekrana gelecek. Benim telefonumda böyle. Sizin telefonunuz direkt giriş yapabilir. İzinler istenir. Girdiğiniz zaman izinleri veriyorsunuz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu an içeride bir ben varım, bir de Suat Karadağ hocamız var. Şu an nasıl kullanacaksınız? Burada öğretmen tamamen aktif olacak. Öğretmen masaüstü ekranı sizde görünecek. Test, slide, video, resim, harita ve benzeri ne varsa ekranda onun üzerinde öğretmen size dersini anlatacaktır. Şimdi size göstermemiz gereken iki önemli husus var. Sizin sesinizin karşı tarafa gidebilmesi, karşı tarafın da sesinin size gelebilmesi için bakın ekranınızın sol tarafında bir mikrofon işareti olacak. O mikrofon işaretinin açık olması gerekiyor arkadaşlar. Mesela burada Suat Hoca görünüyor. Suat Karadağ. Mikrofonu kapalı. Dikkat ederseniz S'nin hemen başında mikrofon simgesi var. O simgenin üzerinde kırmızı bir çizgi var. O çizgi Suat Hoca'nın mikrofonunun kapalı olduğunu, sesinin karşı tarafa gitmediğini, karşı taraftan da herhangi bir sesin Suat Hoca'ya gelmeyeceğini gösteriyor. Peki sizin mikrofonunuz böyle olsa ne yapacaksınız? Yapacağınız şey basit. Dokunmatik yöntemiyle parmağınızla mikrofonun üzerine bir defa basarsanız mikrofonunuz kapalı iken açık hale gelir. Aynı işlem kameranız için de geçerli. Suat Hoca şu an ekranda görünmüyor. Neden? Suat Hoca'nın kamerası kapalı.
Kamerasını açtığı takdirde ekranda gözükecektir. Şimdi siz giriş yaptıktan sonra ana ekranda dersi anlatan öğretmeniniz olacaktır. Ve yaşadığınız sorunları, sıkıntıları öğretmeninize anlatırsanız o size yardımcı olacaktır. Benim anlatabileceklerim bunlar. Geri kalanlar tecrübe işi, yaparak ve yaşayarak öğrenilecek olan hususlar. Öğretmen girişi yaptıktan sonra öğretmeninizden yaşadığınız sıkıntılarla ilgili yardımlar alabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu bir ömür diliyorum, günler diliyorum. Ailenize, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.